Efendim merhabalar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Artık yılın sayılı günlerine geldik. Üst limitin açıklanmasına çok az bir süre kaldı. Yaptığımız hesaplara göre 2 milyon 200 bin ve 2 milyon 300 bin arasında bekleniyor üst limitin açıklanmasını. Geçen yıllarda biliyorsunuz otomobilde üst limit açıklanıyordu ama bayilerde otomobil yoktu. Bayilerdeki otomobiller bayiye gelene kadar fiyatlar artıyordu. Araçlar limitten çıkıyordu. Manuel vitesli araçlar kalıyordu ya da küçük hacimsiz otomobiller kalıyordu. Engelli muafiyetinde otomobil almak isteyen kardeşlerimiz tekerlekli sandalyeleri, taşıma aparatları var. Yerden yüksek, geniş iç hacimli ve otomatik vites araç arıyorsunuz. O yüzden 2025 yılında hem limitimiz yüksek olacak hem de bayilerde bulunurluk çok olacak. Çok az bir süre sonra 2 milyon 200 bin, 2 milyon 300 bin bandında 2025 yılında alınabilecek otomobillerin serisini yapacağım. O yüzden sizlerden ricam kanala abone olup zil bildirim butonunu aktif edin. Çok hızlı bir seri videolar geliyor. Lafı fazla uzatmadan bu videoda en mantıklı 10 aracı inceleyeceğiz detaylarıyla. Hadi videomuza geçelim. Videomuz başlasın. Engelli muafiyetiyle alınabilecek en iyi 10 araç serimize başlıyoruz. İlk aracımız Kia Xceed 1.5 Elegance Plus 4 silindirli benzinli bir motora sahip olan araç 140 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.4 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, elektrikli bagaj kapağı, geri görüş kamerası, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 426 litre, oldukça geniş bir bagaj hacmi var. Fiyatı 1 milyon 756 bin TL'den 166 bin TL indirimle kampanyalı olarak 1 milyon 590 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz fiyatı 885 bin TL. Listemizin yeni aracı Renault Duster Evolution Eco G 3 silindirli LPG'li benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 13.2 saniyede çıkıyor. 6 ileri manuel bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 7.9 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, şerit takip sistemi, ABS, ön çarpışma önleyici, acil fren desteği, geri görüş kamerası, yağmur sensörü, manuel bir klima mevcut. Bagaj hacmi 513 litre, fiyatı 1.345.000 TL'den ÖTV'siz olarak da 747.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı SsangYong Korando 1.5 Titanium'la devam ediyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 163 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 10.8 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 7.1 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, şerit takip sistemi, ABS, acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 550 litre, fiyatı 1.590.000 TL'den ÖTV'siz olarak da 885.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Hyundai Tucson giriş paketinde liste fiyatında engelli muafiyetine girmiyor gibi gözüküyor ama bazı bayiler veriyor. Bu birincisi. İkincisi Nissan Qashqai'de, Volkswagen Taigo'da, Opel Grandland'da, Peugeot 2008'de, 3008'de, Toyota CHR'da bazı bayiler, bakın tüm bayiler değil, bazı bayiler veriyor. Bunu nereden biliyoruz? Videonun yorumlar bölümünden kullanıcılar bizlere yazıyorlar. Bazı bayilerin engelli limitine koyduğunu söylüyorlar. O yüzden mutlaka yüz yüze fiili olarak bayilere gidin ve indirim talep edin. O şekilde yaklaşım sağlıyorlar. Onu söylemiş olayım. Burası önemli. Yıl sonuna doğru gidiyoruz. Markaların elinde araçlar var ve bu araçları ellerinden çıkarmak istiyorlar. Çünkü 2025'te makyajlanan yeni modelleri, yeni kasaları gelecek. O yüzden arkadaşlar mutlaka 2024 yılının son aylarındaki kampanyalardan yararlanmak isteyenler fiili olarak bayilere gitsin, sorsunlar bunu birebir. Yardımcı olan bayiler var. Yorumlar bölümünde alanlar yazıyor, bilginiz olsun. Listemizin yeni aracı Citroen C4X 1.2 Shine paketle devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 130 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 10.9 saniyede çıkıyor. 8 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.9 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, ABS, otomatik klima, ön arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 510 litre, fiyatı 1 milyon 590 bin TL, 60 bin TL indirimle kampanyalı olarak 1 milyon 530 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz de 850 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Ford Focus Sedan 1.5 Trend X ile devam ediyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli dizel bir motora sahip olan araç 115 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 10.6 saniyede çıkıyor. 8 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 4.5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, ABS, otomatik bir klima, ön arka park sensörü mevcut. Bagaj hacmi 510 litre, fiyatı 1 milyon 505 bin TL'den ÖTV'siz olarak da 836 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim listemizin yeni aracı Renault Megane 1.3 Touch paketle devam ediyoruz. 4 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 140 beygir gücünde 0-100 hızlanmasına 9.8 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.3 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, takip mesafesi koruma, ABS, acil fren desteği, otomatik bir klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Ben sayarken yoruldum. Oldukça dolu bir araç. Bagaj hacmi 500 litre, fiyatı 1 milyon 546 bin TL, ÖTV'siz de 860 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Türkiye'de de yatırım yapmak için fırsat kollayan MG ZS 1.0 Luxury Plus'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 111 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 12.4 saniyede çıkıyor. 6 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 7.2 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, ABS, acil fren desteği, manuel bir klima, arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 450 litre, fiyatı 1 milyon 590 bin TL'den 140 bin liralık oldukça iddialı bir kampanyayla 1 milyon 450 bin TL'ye düşüyor. ÖTV'siz de 806 bin TL'ye sahip olabiliyoruz. Yeni aracımıza geçmeden kısa bir hatırlatma.
Instagram Otomobil Dünyası 59 sayfamızdan kısa videolar, önemli konuları hızlı bir şekilde bilgilendirme yapıyoruz. Otomobil Dünyası 59 Instagram sayfamıza beklerim. Listemizin yeni aracı Seat Arona 1.0 Experience'la devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 115 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 10.3 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, otomatik bagaj kapağı, otomatik klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 400 litre, fiyatı 1.540.000 TL, ÖTV'siz 855.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Toyota Corolla 1.5 Dream Multidrive S ile devam ediyoruz. 3 silindirli, atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç 125 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 11.5 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 6.1 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, ABS, acil fren desteği, otomatik klima, ön arka park sensörü, yağmur sensörü mevcut. Bagaj hacmi 470 litre, fiyatı 1.655.000 TL'den 65.000 TL indirimle kampanyalı olarak 1.590.000 TL'ye düşüyor. ÖTV'siz de 885.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı Hyundai Bayon 1.0 Elite paketle devam ediyoruz. 3 silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç 100 beygir gücünde. 0-100 hızlanmasına 12.4 saniyede çıkıyor. 7 ileri otomatik bir şanzımana sahip. 100 kilometrede ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, şerit takip sistemi, ön çarpışma önleyici, ABS, ön arka park sensörü, otomatik bir klima mevcut. Bagaj hacmi 410 litre, fiyatı 1.460.000 TL'den 60.000 TL indirimle kampanyalı olarak 1.400.000 TL'ye düşüyor. ÖTV'siz de 780.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Efendim, Ekim ayını da bitiriyoruz. Kasım ve Aralık ayı artık yıl bitiyor. Engelli üst limitine sayılı günler kaldı. Umarız engelli üst limiti dediğimiz oranda çıkar. Çünkü kardeşlerimizin yerden yüksek, geniş iç hacimli otomobillere ihtiyaçları var. Taşıma aparatları var, tekerlekli sandalyeleri var. O yüzden geniş iç hacimli C-SUV araçlara ihtiyaçları var. O da ilk aylarda giriyor. Araç fiyatları yükseldikçe limitten çıkıyor.
Geçen sene birçok kardeşimiz otomobil alamadı. Bunun da sebebi bayilerde otomobil yoktu. Limit kurtarıyordu, otomobil yoktu. Otomobil oldu, limit kurtarmıyor durumu oldu. O yüzden bu yıl otomobil var. Artık bulunurlukla ilgili sorun yok. Stokçu, kara borsacı otomobille ilgilenmiyor. Bundan dolayıdır ki 2025 yılının üst limiti çok önemli. Bir de engelli muafiyetiyle ilgili çok spekülasyon dolanıyor. Lütfen kanalımızı sıkı sıkı takip edin. Biz doğru bilgilendirmeleri yapıyoruz. 10 yıla çıkıyor, engelli muafiyeti kalkıyor gibi. Şu an yetkili mercilerden hiçbir şekilde böyle bir haber yokken bunu birileri tıklanma amacıyla yapıyorlar. Bununla ilgili kanalı takip edip doğru bilgiye ulaşabilirsiniz. 2025 videolarına geçiyoruz. 2025 üst limitiyle alacak araçların çok kısa bir süre sonra videoları başlıyor. Video serilerimizi hızlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup sevdiklerimizle kanalımızı paylaşıp önermeyi de ihmal etmeyin. Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Hiçbir şekilde reklam yoktur. Zorunlu bir açıklama olduğu için yapmak gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.